Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Gençlik Kolları on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı dolayısıyla fener, bayrak ve meşaleler eşliğinde İstiklal Caddesi'nden Atatürk Anıtı'na kadar yürüdü. Yürüyüşe Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanı Dinçer Soylu, ilçe başkanları, milletvekili aday adayları, partililer ve vatandaşlar katıldı. Atatürk Anıtı önünde bir dakikalık saygı duruşunun ardındansa İstiklal Marşı okundu. C H P İlkadım İlçe Gençlik Kolları Başkanı Kadir Bayraktar daha sonra basın açıklaması yaptı.
Aç ve savaştan yorgun düşmüş Türk halkını, Türk halkı vatanını işgal, kendisini esir, esir etmek isteyenlere karşı bu yolda umudunu yitirmemiş, düşmana inatla, etten doğrulurcasına inanç dolu bir yürekle bu hain planı yerle bir etmiştir. Bu vatanın her bir karışında, bu kutsal topraklarda korkaklık edip kaçanların değil, masa başında müzakere ederek vatanı parsel parsel satanların değil, teröristlere el uzatanların değil, ülkeyi şirket gibi yönetmek istiyorum diyen utanmazların değil, can, canını vatan yolunda feda eden bu cephedeki yiğitlerimizin, Seyit onbaşılarımızın, cepheye sırtında mermi taşıyan Anadolu kadını, nene hatunlarımızın, Ayşe bacılarımızın, o kahraman analarımızın, atalarımızın kanı vardır.